Herkese merhaba, ismim Merve Aydın. İnsan kaynakları, koçluk ve farkındalık konuları ile ilgili burada çeşitli videolarla sizlerle birlikteyim. Bugünkü konumuz sınırlar ama nerede sınırlar? İş yerinde sınırlar.
Konu çok biraz daha böyle detay detay konuşulması gereken bir teması var.
Geniş bir konu.
Ama e, biz daha spesifikleştirdik. Daha özet bir versiyon olacak. Biraz daha böyle şirket içerisinde nasıl davranacağımızla ilgili daha genel geçer tanımlara sahip olacak. O nedenle bu videoyu size hazırladım. Şimdi hemen başlıyorum. Kitabı size bir göstermek istiyorum. Sınırlar kitabı bu konuda kült bir yapıya sahip. E, bu kitap genel itibariyle kendi sosyal hayatınızdaki ilişkileri aktaran bir kitap ama E, bağımsız olarak biz bunu iş yerlerinde de uyguluyor olabiliriz. Hiç problem değil, sıkıntı değil. Çünkü iş yerinde de aslında yaptığımız işle, e, kurduğumuz ilişkilerle koruduğumuz sınırlar ya da oluşturduğumuz sınırlar mevcut. John Townsend ve Henry Cloud'dan bahsediyoruz. E, ikisinin sınırlarla ilgili çok güzel bir tanımı var. Onu bir paylaşmak istiyorum.
Ee, sınır
Sınır benim nerede bittiğimi ve bir başkasının nerede başladığını görmemi sağlayarak bana sahip olma hissi verir diyor. Biraz okuyarak söyledim çünkü kıymetli ve önemli bir cümle olarak görüyorum. Ben bir adım atarken bir başkasının aslında hangi sınırına denk geliyorum, denk geliyor muyum, gelmiyor muyum, nerede duruyorum, biraz onu kontrol ettiğimizde bir nokta gibi düşünebilirsiniz. İş yerinde sınırlardan bahsedince nelere bakmamız gerekiyor?
sınır
Biraz onu tarifleyelim isterim. Öncelikle tabii ki de kendimize bakmamız gerekecek. İkinci nokta, kişilerle olan ilişkilerimde aslında sınırlarım nerede? Yani yöneticimle olan ilişkimde sınırlarım nerede? Çalışma arkadaşlarımla olan ilişkimde sınırlarım nerede? Üçüncü taraf, işimle olan ilişkimde aslında sınırlarım nerede tarafı. Biraz daha bunu detaylı konuşacağız. Bir de tabii ki şirketimle olan ilişkimde sınırlarım nerede tarafını konuşacağız. Birinci maddeden başlıyorum. İş yerindeki benle olan ilişkimde sınırlarım nerede dersek hemen oturup burada kendinize bakmayı, kendinizi tanımayı önemli ve öncelikli gördüğümü ifade edebilirim.
e,
Neden önemli? Çünkü bir insan, yani Merve olarak ben neyden hoşlandığımı, neyi sevdiğimi, neyi giymekten hoşlandığımı, hangi işi yapmayı sevdiğimi, hangi işten hoşlanmadığımı, hangi kişilerle diyalog kurmayı sevdiğimi, hangi kişilerin yanında kendimi rahatsız hissettiğimi tanımlayabilirsem aslında kendi sınırlarımı bu kadar net koruyabilirim. Bu şu demek değil arkadaşlar. Yani siz toplumsal bir alanda çalışıyorsunuz. Canımın istediğiyle konuşurum, canımın istediğiyle konuşmam. Ee, canımın istediğine merhaba derim, canımın istediğine demem gibi bir konsept değil. Ama kuracağınız diyalogları ve ilişkileri belirleyebilirsiniz. Daha yakın olduğunuz, daha güvende hissettiğiniz alanlar yaratacağınız ortamlar olabilir. Bir konu sizin için çok ciddi bir öneme sahipse, tekrarlıyorsa bu sizin için aslında belirli bir seviyede durulması gereken bir alan. Siz kendinizi nerede görüyorsunuz? Hangi değerlere sahipsiniz?
Yani bir iş ortamında, bir ev ortamında, bir arkadaşlık ortamında siz nasıl bir ortamda kalmak istersiniz? Nasıl bir yöneticiyle çalışmak istersiniz? En iyi arkadaşlarınızın ortak özelliği neler? Bunlar sizin değerlerinizi ortaya çıkartır. Değerleriniz ortaya çık- çıktıkça da hangi ortamda kalmak istediğinizle ilgili, neleri sevdiğiniz ve neleri sevmediğinizle ilgili, nelerin sizi aslında rahatsız ettiğini tanımanızla ilgili olabilir. Çünkü şöyle de süreç olabiliyor. Şimdi rahatsız olduğunuz bir nokta var ama bir türlü çözemiyorsunuz. Ya bir şey var yani hani bu işi yapmaktan rahatsız oluyorsunuz ya da bu kişi yanınızda oturduğunda mesela bir anlamadığınız bir güvensizlik geliyor ki güvensizliğin tarifini bile yapamıyor olabilirsiniz. İşte bu nedenle kitabımda da çok vurgulamıştım. Başka kitapları da oturup açıp baktığımda ya da işte ne bileyim açın internete bakın yani hani e, her konu, her konsept mutlaka kişinin kendini bilmesi ve tanımasına geliyor. Siz kendinizi ne kadar iyi tanımlarsanız, ne kadar iyi tanırsanız o kadar net bir şekilde sınırlarınız oluşuyor olur. O kadar net bir şekilde ya ben bu durumdan hoşlanmıyorum, bana bu noktayla ilgili bir sonraki diyalogumuzda daha farklı davranabilir misin deme özgürlüğünüz olur. Ve bu çok yetişkin bir istektir. Yani bu isteğin karşılanmama ihtimali gerçekten çok az. Yani bunun hani karşılanmadığı nokta aslında belirli bir seviyede sizle bu diyaloğu yapmak istemeyen kişilerden oluşuyor olur. Ama kendinizi biliyor olmak, kendinizi tanıyor olmak, ihtiyaçlarınızı, isteklerinizi nasıl aktarabileceğinizi biliyor olmak inanın bana çok keyifli, çok özel, çok kıymetli ve bir noktada da hop dur orada diyebildiğiniz bir şey. Ve bunu herkese karşı yapabiliyorsunuz. Yani sadece bir kişiye değil ya da sadece rahatsız olduğunuz herhangi bir insana değil, eşinize değil, arkadaşınıza değil, annenize değil, babanıza değil, bunu iş yerinde de kolaylıkla ifade edebiliyorsunuz. Gerçekten çok kıymetli ve önemli görüyorum. Kendini tanıma tarafı aslında kişiler üzerindeki ilişkilerle ilgili olan kurgu. İkinci nokta, bu kadar çok kişiden bahsettik. İşte ne bileyim çalışma arkadaşlarımla, yöneticilerimle, müşterilerimle olan diyaloglarımda kendi sınırlarımı nasıl korurum tarafı var. Buradaki nokta haliyle kendinizi tanımladığınız için artık burada ilişki tarafına, ilişki boyutuna bakmanız gerekiyor. Hemen hemen hepsi ortalamada aynı kapıya çıkıyor. Yani bir yönetici olarak sizin alanınız mesela zorlanıyor. Benim bir tane şöyle bir örneğim var. Bir işe alımın çok yoğun olduğu bir dönem. Bir taraftan da operasyondaki işler haliyle yürümesi gerekiyor. Ama sürekli işte bir iş görüşmesi yapıyorum, çıkıyorum, hop bir daha bir rapor hazırlıyorum, hop çıkıyorum, tekrar iş görüşmesi diye giriyorum. Yani tahmin ediyorsunuz hem adayla ilgilenebilmek hem bir şeye konsantre olabilmek ve bunun raporunu yazabilmek gerçekten çok zor oluyor.
Şöyle bir karar vermiştim yönetici olarak. Sadece işte haftada iki gün ve blok şeklinde aslında iş görüşmeleri yapıyorum. Sadece iki günümün tamamıyla iş görüşmelerine ayırıyorum. Geriye kalan üç günde işte rapor mu yazıyorum, problem mi var, bir çatışma mı var ya da operasyonun yürütülmesi gereken işi mi var ya da yeni bir proje mi yaratılması gerekiyor, artık oradaki ihtiyaç neyse ona göre şekillendirdiğim bir senaryo. E, tabii ki de ilk reaksiyon aslında çalışanımdan geldi.
Ama
E, işte atıyorum e, pazartesi, çarşamba günlerini belirlemiştik mesela. Hemen salıya bir tane görüşme geldi. Neden salıya geldi? Aday müsait değildi gibi bir cevap aldığımı hatırlıyorum. Ama ben de müsait değilim. Yani hani buradaki sınırı korumak aslında böyle bir şey.
yani
Başta mutlaka bunun tersi yönde bir eylemle karşılaşabiliyorsunuz. Bu yüzden sizin burada duruşunuz çok önemli olabiliyor. Ne olacak? Yani tabii ki de ilişkiler aslında biraz konuşa konuşa e, halloluyor. Ee, biraz daha hani eksik olarak duyduğunuz, hissettiğiniz, size zor gelen, kendinizi kullanılmış hissettiğiniz, e, işin tamamını yaptığınızı düşündüğünüz, sınırınızın aşıldığını bir şekilde düşündüğünüz, artık neyse ilk başta konuşacaksınız arkadaşlar.
e, salıya
Görüşme konulması gibi. Bir sıkıntı mı var? Neden görüşme konuldu? Ee, hı, ondan dolayı mı? Peki. Ee, ama ben de müsait değilim. Bu senaryoda pazartesi veya çarşamba gününe koymak gerekiyor. Ee, nasıl yapalım? Çarşambaya kaydırabilir misin? Ha, onda da müsait değil. O zaman bir sonraki hafta pazartesi ya da bir sonraki hafta çarşamba. Öncelikle konuşmak. Ben bu, bu, bu noktalarda problem yaşadığımızı düşünüyorum. Şu, şu, şu noktalarda bu duygulara sahibim. Bana bu, bu, bu maliyetlere e, yol açıyor. Bu konuda senin desteğine ihtiyacım var. Bakın bu da bir geri bildirim. Farkında mısınız bilmiyorum. Hem e, aynı seviyedeki kişi bunu rahatlıkla söyleyebilir. Hem üst alta söyleyebilir. Hem alt üste söyleyebilir. Hiçbir amacı gütmeyen, sadece rahatsızlığını dile getiren bir noktadan bahsediyoruz. Çünkü sizin sınırlarınız belirli bir noktada, belirli bir seviyede aşılmış. Bunun en kolay ve en net yöntemi tabii ki de öncesinde tanımlamak ve ondan sonrasında aşıldığını düşündüğünüz bir kişi veya şey varsa bunu konuşmak. Baktınız bu davranış hala devam ediyor. Hayır deyin arkadaşlar. Şey örneği güzel bir örnek oldu. İş görüşmelerinin farklı bir güne konuluyor olmasının örneği. Bu benim kendi kişisel örneğim. Hayır. Yani görüşebilir miyim? Evet, görüşebilirim. Ama bir kural konuldu. Ama bir alan belirlendi. Ama ben kendi işimi daha verimli yapmak için bir perspektif sundum. Ve bu perspektifi sunma nedenim, gerekçem varken sebepsiz yere konulan bir görüşme var. Acil mi? Değil. Dünya yıkılıyor mu? Değil. Ee, Tersten bakalım, aday aslına bakarsanız o işi çok istiyorsa işverene uymakla yükümlü. Belirli bir seviyede baktığınız zaman tamam, her şey karşılıklı ama günün sonunda öncelikli beklenti tabii ki de adayın işveren tarafında daha uyum gösteriyor olmasıyla ilgili. E bu mu? Bu da değil. E tamam, ben yani yapamam. Başka bir çarşambaya alalım. Hı, müsait değil. E o zaman başka bir pazartesine alalım. Başka bir çarşambaya alalım. Yani eninde sonunda kesiştiğimiz nokta neresiyse orayı bulmaya çalışalım. Ama planın dışındaysa, çerçevenin dışındaysa ona hayır diyebiliyor olmak.
E,
Yani bu bir tepki olarak değil, aslında bir cevap olarak düşünebilirsiniz bu tarafa. Ve neden bunu uyguladığınızla ilgili birazcık daha e, bilgi vermeniz sizi hem koruyor olur hem de oradaki süreci aktarmanıza, anlatmanıza neden olur. İkinci nokta kişisel ifadeler. Yani özellikle hani ekip arkadaşlığı yaparken bazen yönetici çalışan arasındaki diyalog da çok samimi olabiliyor.
e,
İşte aynı rakı sofralarına gidilebiliyor, pikniklere katılabiliyor, ailece görüşülebiliyor vesaire.
e,
Günün sonunda iş yerine geldiğiniz zaman yönetici çalışan oluyorsunuz ya da çalışma arkadaşı oluyorsunuz.
e,
Dışarıdaki diyalogları içeride de koruyabilmek önemli oluyor. Dışarıda belki el ense muhabbet etmekten çok hoşlanıyorsunuzdur. Belki küfürlü iletişim kurmaktan hoşlanıyorsunuzdur. Ama bu diyaloğun üstüne belirli bir işi yaparken çat diye diğer ekip arkadaşınızdan bir küfür alıyor olmanız sizi demotive edebilir. Aynı senaryo öteki arkadaşınız için de geçerli. Sınırı aştığını fark etmiyor olabilir. Yani iş yerindeki davranış modeli noktasında iş yerinde nasıl olmak istediğinizde çözümlemeniz gerekiyor. Tabii ki de insanlarla arkadaş olabilirsiniz, abla kardeş olabilirsiniz artık ya da abi kardeş olabilirsiniz artık oradaki diyalog neyse.
e, ve bu
Bunlarla ilgili hiçbir sıkıntı yok ama konu iş yapmaya gelince kurduğunuz diyaloğun o samimiyet çerçevesi önemli. İş bambaşka bir nokta.
yani
Özellikle bunu yönetici çalışan ilişkilerinde çok görüyoruz. Özellikle abi abla sohbeti, muhabbeti yapan iş yerinde biraz daha sınırları korumak daha problemli, daha zor olabiliyor.
e,
Ha, bu diyaloğu kuruyorsanız da işle ilişkiyi bambaşka noktada tutun derim.
e,
Ee, üçüncü nokta, işim ile olan ilişkimde ben sınırlarımla ilgili neredeyim? Bu ne demek?
e,
Şimdi özetleyeceğim, çok net anlayacaksınız. Hayalinizdeki işi buldunuz, eşek gibi çalışıyorsunuz. Hiç mola vermiyorsunuz. yedi yirmi dört şirkettesiniz. yedi yirmi dört şirkette değilsiniz. Kalan zamanınızı işle ilgili harcıyorsunuz. Şirketi kendi şirketiniz gibi sahipleniyorsunuz vesaire. Halbuki aslında kendi sınırınızı tamamıyla ekarte etmiş oluyorsunuz. Aynı durum fazla mesai sevenler, yardımseverler, işi önceliklendiremeyenler için de geçerli. Yani işinizle olan ilişkiniz nasıl?
işin
Hayalinizdeki işi mi buldunuz? Hayır mı diyemiyorsunuz? Fazla mesai yapmak durumunda mı hissediyorsunuz kendinizi? Yani fazla mesai yapın. Bence yapılması da gerekiyor. Yani en özellikle yirmili otuzlu yaşlar aralığı ciddi anlamda öğrenme seviyemizin de çok yüksek olduğu bir yaş aralığı. Bence esas üretme, yaratma, bir şeyleri bilme, öğrenme, keşfetme dönemi aslında bu dönem en kıymetli dönem.
Ee,
Ama bir taraftan da devam eden de bir hayat var. Yani hayattan da bu kadar kopmamak gerekiyor. Aynı senaryo hem şirketler için geçerli hem çalışanlar için geçerli. Yani şöyle örnekler de var. Lütfen bugün dinlen dediğimizde içi rahat etmeyin, fazla mesai yapan arkadaşlar da olabiliyor. Bu değil. Dinlenmeniz gerekiyor. Araştırmalar da şeyi gösteriyor. Yani mola verilmeyen, dinlenilmeyen, o kafanızda fresh demediğiniz bir senaryoda mutlaka ama mutlaka ya bitkin oluyorsunuz ya siz işte burnout dediğimiz tükenmişlik sendromu yaşamış oluyorsunuz. Ya hata yapabilme kapasiteniz yüksek oluyor. En kötü ihtimal bağırıyorsunuz, çağırıyorsunuz, fevri davranıyorsunuz ve işverenler size karşı ne oluyor oluyor. Bunlarla yüzleşmek zorunda değilsiniz. Her şeyin belirli bir sınırı var dediğimiz nokta bu. E, işinizi çok seviyor olabilirsiniz ama başka uğraşlarla bulun. Tek bir uğraşınız olmasın, tek kaleminiz iş olmasın, tek kaleminiz hobiniz de olmasın. Kendinizi büyütün, geliştirin. Hayatın bütün şeylerinden faydalanabileceğiniz ve bunun için illa para harcamak zorunda kaldığınız bir şeyden de bahsetmiyorum. Ama burayı çeşitlendirin. Hayatınızın rutinine giren bir durum varsa bunu mutlaka ama mutlaka önce fark etmelisiniz. Sonra yöneticinizle konuşmalısınız. Sonra bunu ifade edebileceğiniz ya da kendinizi freshleyebileceğiniz alanlar yaratmanız gerektiğini düşünüyorum. Bu konu gerçekten önemli. Üçüncü nokta şirketimle olan ilişkimde. Burası biraz etik tarafı arkadaşlar. Yani etik olarak bu şirketin iş güvenliği nasıl, hırsızlık noktaları nasıl? Genel itibariyle şirketlerde girişlerde turnikeler olur.
İşte yani.
Çoğu zaman şirketlerde güvenlik görevlileri olur. Bunlar biraz bu tarafı korumaya yönelik. E, işin ahlaki boyutu ve değeriyle ilgili. Yani maddi hırsızlıklar olabiliyor. Onu bırakın, ne bileyim şirket içi etkinlik yapıyorsunuz. Cebine bir tane kola atabiliyor. Yani hani bu tarz şeyler de var. Bunların hepsi aslında etik kapsamına giren e, ve şirketin sınırlarını zorlayan noktalar. Bunun haricinde bir şirket çalışana sınırlarını nerede başlatır? Görev tanımında, organizasyon yapısında, kime bağlı olduğuyla, işte hangi yöneticiyle çalışacak, hangi işte çalışacak, hangi kaynaklarla çalışacak, hangi iş tanımıyla ilgili çalışacak, hangi yetkinliklere, yeteneklere sahip olacak vesaire. Bunların hepsi baktığınız zaman aslında şirketin bir sınır konusu, çalışanın bir sınır konusu. Sınır olarak yani siz nerede durmanız gerekiyor?
Ee, çok böyle şeylere hani görev tanımım nedir, görev tanımım net olsun tarafı e, genel itibariyle özellikle dinamik yapılarda bu kadar keskin cümlelerden çok hoşlanılmıyor. Ama e, belirli bir seviyede de bir tanımın olması, çalışanın nerede duracağını, nerede durması gerektiğini, diğer versiyondan bakınca e, işveren olarak benim çalışana nasıl bir e, alan, sınır sağlayabileceğimi e, gösteren noktalar. E, bence etik değerler, etik davranışlar da önemli görünüyor.
Şey gibi e,
Çok İ K terimi gibi görünüyor. E, ama hani şirketin değeriyle kişinin kendi değerini eşleştiriyor olması, eşleşmeyen noktalarda ben bu değerle ilgili ne kadarını yapabilirim, ne yapabilirim? Her şeyi tam yapmanız gerekmiyor.
yani
Bu hem işveren için de konuşuyorum, hem çalışan için de konuşuyorum. Her şey tam olması gerekmiyor ama kendi alanımızı, kendi sınırlarımızı, şirketin alanını, şirketin sınırlarını hem bilmek, hem gerçekleştirmek, hem de korumak gerektiğini düşünüyorum. Yani düşünsenize, ya küçümsediğimiz turnike sistemi. Hiç hoşlanmıyoruz, öyle değil mi? Kendimizi robot gibi hissediyoruz. Biz çalışan fareler miyiz bile diyen danışanlarım oldu.
siz bir yani
Karta entegre olmuşsunuz. Kimliğiniz, değeriniz, ahlakınız, ne bileyim karakteriniz, e, mutluluğunuz, hayatınız bir tane kartın içinde. Ve siz o kartı ne kadar bastığınızla ilgili sürekli yukarıdan geri bildirim alıyorsunuz gibi bir durum söz konusu. E tabii ki de kimsenin hoşuna gitmez. Turnikeleri kaldırın. E, dileyen dilediği gibi girebiliyor. Örnek veriyorum dışarıdan. Yani şey bile olabilir. Kedi bile pıtı pıtı içeri girip e, bir bilgisayar ekranına pıtık yapıp işte patisini atıp e, orada bir elektrik akımını tetikleyip yangına bile sebep oluyor olabilir. Yani bunların her şeyi mesela güvenlik artı iş yerinin sınırıyla ilgili. Yani bu şu anda karşımıza çıkmıyor olabilir ama bu başlıklar önemli.
e,
Kendinizi tanımanız çok önemli. Ne istiyorsunuz, neyi seviyorsunuz, hangi değerlere sahipsiniz, e, nelerden hoşlanıyorsunuz, kimlerle çalışmak sizi daha iyi hissettiriyor, e, kendi arkadaşlarınıza dönüp baktığınızda onların yanında kendinizi nasıl hissediyorsunuz gibi e, pek çok donesi olan bir kavram. Bunu öğrendiğiniz zaman kendi ilişkilerinizi daha kolay koruyabilirsiniz. Çünkü sizinle karşı taraftan e, kurulan herhangi bir diyalogda bu ekip arkadaşı olabilir, yöneticiniz olabilir, müşteri tarafı olabilir, artık ne olarak konumluyorsanız, yani iş yerine girdiğiniz andan itibaren kuracağınız herhangi bir ikili, üçlü, beşli, onlu diyalogdan bahsediyorum. Kendinizi ne kadar tanırsanız, işinizi ne kadar tanırsanız, yani işinizdeki sınırları ne kadar bilirsiniz, buradaki ilişkinize bu kadar net ve kolay bir biçimde yansır. Sınırlarınızı aşmaya çalışan insanlar hep olacaktır. Yöneticiniz de olur, çalışanınız da olur, çalışma arkadaşınız da olur, çat diye gelir müşteriniz de olur, e, pat diye gelir patronunuz da olabilir. Herkes olabilir. Sınırlarınızı aşmak isteyen herkes olabilir. E, ama siz kendiniz kendi sınırlarınızı korumakla yükümlüsünüz. Dilediğiniz şeye hayır diyebilirsiniz. Bu sizden beklenen görev tanımı ile ilgili olan bir durum değildir. Lütfen ayrıştıralım.
Bu şirketin kurallarıyla ilgili olan da bir durum değildir. Bu sizin Türkan Şoray kurallarınız da değildir bu arada. Ee, ama nerede duracağını e, insanlara göstermek bizim aslında e, kendi payımız e, olduğunu düşünüyorum. Yani bizim göstermemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hepimizin sınırları ayrıdır. Hepimizin önceliği ayrıdır. Çünkü hepimizin değerleri farklıdır baktığınız zaman. Bu yüzden bu biraz e, aslında öğrenme ve öğretme işi olarak düşünebilirsiniz. İşyerinde sınırlar önemli bir kavram. İleri boyutu fiziksel şiddete kadar gidebiliyor bu kavram o tam anlamıyla oturtulmadığı zaman. İleri boyutu etik, ahlaki değerlerin sorgulanması, ahlak, ahlaki değerlerin yok olmasına kadar gidebiliyor. İş yeri tarafı için konuşuyorum. O yüzden kıymetli ve önemli görüyorum. Bu konuyu daha detaylı konuşacağız arkadaşlar. Ama şimdilik hani bu kadarla özetlemiş olayım. Umarım e, keyifle dinlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.